Aga bunlar nasıl bu kafaya geliyor? Hap mı alıyorlar ya?
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin bacım. Geçiyordum öyle bir uğradım. Eve resim lazım da. Bu ne?
Tablo. Adı Gelecek.
Ha. Simsiyah hiçbir şey yok bunda.
Belki geleceğimizin ne kadar karanlık olduğunu anlatmak istiyordur.
Hadi ya. O şekil işler de var demek sizde. Kaç para bu?
150 bin
150 bin.
dolar.
Üstelik.
Efendim maalesef halkımız cahil, halkımız aptal. Yani bu ülke nereye gidiyor diye insan kendine sormadan edemiyor. Ne sanattan anlarlar ne tiyatrodan. Boş, bomboş insanlar. Vallahi nasıl söyleyeyim yani bazen kendime soruyorum ben burada niye resim yapıyorum diye. Kime resim yapıyorum diye soruyorum kendi kendime.
Eşeğin yapıyorsun. Tövbe tövbe. Sen bana baksana lan dingil. Resimleri millete sanat diye iteliyorsun. Ondan sonra üstüne 150 bin de cukkalıyorsun. Zaten şampanya desen gırla. Patlatan patlatana. O da yetmezmiş gibi memleketin kaymağını yiyorsun. Sonra da millete laf ediyorsun ha. Ne yaptı lan bu millet size? Ha? Ne kabahat işledik de sana yaranamıyoruz lan?
Güvenlik, atın şunu dışarı.
Neyimizi beğenmiyorsun lan? Ha? Lan babanın tapulu malı mı lan bu memleket? Ha? Lan madem beğenmiyorsun, kalk git. Git lan buradan.
Bak bakayım. Tanıdın mı?
Çarptığın köpek. Öldürdüğün köpek. Hiç mi vicdanın yok lan? Musa abinin canı yok mu oğlum? Artık yok. Neden? Çünkü sen onu öldürdün.
Tamam dedem. Ben gerekeni dedim. Hadi.
Sen bunu öldürdün ya. Ben de seni öldürürüm. Hangi deliğe girersen bulurum. Orada kafana sıkarım. Sıktığım yere de gömerim. Anladın mı lan? Şerefsiz! Hayvan.
Tamam dedem. Hadi.
Öldü lan.
Tamam.
Öldü oğlum.
Hadi. Hadi dedem.
İnsan değil misin oğlum sen? İnsan değil misiniz oğlum?
Dedem hadi.